Abu. Ne oluyor lan burada?
Bilmem ki.
Gelin bakalım. Ne oluyor ya? Burada vukuat mı var? Allah. Ne oluyor ya?
Beyler, beyler açın bakalım.
Bir durun bakayım, durun.
Bir açılın bakalım.
Bir durun ya, bir durun arkadaşlar.
Açılın.
Abu.
Açıl. Ya müsaade et.
Hop, nereye gidiyorsun hemşerim? Buyurun komiserim.
Komiser değil oğlum, görmüyor musun ya? Başkomiser. Koskocaman B, A, Ş yazıyor. Okuman yazman yok mu? He?
Affedersiniz başkomiserim. Buyurun.
Samet, ben şu bombaya bir bakıp geleyim.
Ee, başkomiserim, siz bombalardan anlar mısınız?
Kim? Ben.
Evet.
Bombadan anlar mıyım?
Evet.
Engin'e sor.
Ya.
Daha geçen gün koca oteli kurtardım.
Başkomiserim, bekleseydik de bomba imha ekibi gelseydi.
Başkomiserim, bekleseydik de bomba imha ekibi gelseydi. Doğru Ahmet. Her şeyi de biliyor. Oğlum ben bütün ömrüm bomba imhayla geçti. Allah Allah Samet ya.
Beyler sakin.
Ya ne oluyor? He? Ne oluyor? Film mi çeviriyoruz burada? Ulan kim icat etti bu cep telefonlarının içine kamera koymayı arkadaş ya? Ya indirin arkadaş, indirin. Ya indirin arkadaşlar ya. Ayıptır ya.
Haydi geriye geriye. Geriye.
Arkadaşlar sakin.
Hı? Ya ne oluyor arkadaş? Ya çekip de ne yapacaksınız? Misal ben burada parçalansam, parça pinçik olsam, o parça pinçik olmamı çekip eve götürüp çocuklarınıza mı seyrettireceksiniz? Ulan herkes muhabir, herkes gazeteci, herkes bir şey oldu arkadaş ya. Ya bu memlekette fotoğraf çekmeye ne meraklıymış bizim halkımız meğer ya. Yıllardır kimse fotoğraf makinesiyle bir şey çekmez. Telefona koydular, herkesin elinde böyle, herkes muhabir. Allah Allah.
Haydi arkadaşlar geriye haydi. Bizim iyiliğiniz için.
Hadi beyler.
Hadi arabanın hizasına hadi.
Baba! Dikkat et.
Aa.
Kızım sen de arabanın arkasına geç, saklan hadi.
Arabanın arkasına götür.
Haydi.